Aslında iki bin yirmi iki bizim için çok iyi geçti. Hedeflerimizin üstünde bir e, başarı elde ettik. E, elli milyar T L işlem hacmi ve yaklaşık on beş milyon son kullanıcıya erişme, e, başarısını gösterdik. E, önümüzdeki sene inşallah daha da iyi yerlere gireceğiz. Biz aslında Birleşik Ödeme, Birleşik Ödeme olarak Türkiye'nin en büyük ve ilk fintechlerinden bir tanesiyiz. E, Türkiye'de fintech ekosisteminin gelişmesine ciddi katkılar sağlıyoruz. E, bununla ilgili de startuplara, fintechlere yatırımlarımız devam ediyor. Bu sene içinde yaklaşık dokuz yatırımda bulunduk. Ee, bizimle beraber destek olabileceğimiz, katkı sağlayabileceğimiz, büyütebileceğimiz startup ve fintechlere, e, yatırımlarımızı sürdürüyoruz. Hatta kendi içimizden iki tane şirketi spin-off olarak yarattık. E, bu süreci başarılı bir şekilde götürüyoruz. E, globalde de çok büyümek istiyoruz. Ee, biz aslında iki bin yirmi iki yılında en büyük hedefimiz bölgesel bir fintech olma çalışmalarına başladık. Ee, bununla ilgili beş ülkede operasyonlarımızı sürdürmeye başladık. İşte Azerbaycan ofisimiz, Gürcistan, e, Romanya ve Londra'da ofislerimizi açtık ve aktif hale getirdik. Ee, önümüzdeki sene, aslında bu seneki hedefimiz on ülkeye gitmekti. Ee, beş ülkeye gi-, gidebildik ama önümüzdeki sene on ülkede, e, operasyonlarımızı canlandırmak istiyoruz. Bölgesel, e, güçlü bir fintech olup, e, buradaki know-how'umuzu bütün bölgeye taşımak istiyoruz açıkçası. Öncelikle başta söylemeyi unuttum. Çok teşekkürler. Gerçekten çok güzel bir etkinlik oluyor. Bütün fintech camiası burada. Herkes birbiriyle bilgi paylaşıyor ve inanılmaz bir network var. Her şey için çok teşekkürler. Çok güzel bir etkinlik.